İyi akşamlar. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. Evet, yani futbola dönelim mi dönmeyelim mi bilmiyorum. Maç önü ve maç sonunda da şehit sayımızın arttığını duyduk. Bu anlamda üzüntülüyüz. Ülke adına, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Çok oyunu konuşalım mı? Çok kısaca bilgilendirelim o zaman. İki tane planı olan bir takım. Rakibin özellikle top kendindeyken sahanın içinde aldıkları bir formasyon vardı. Biz burada özellikle baskıları nasıl yapacağız, nereye yönlendireceğiz ve özellikle dar alandan çıkarmayacaktık. Ve bunun genelde ilk yarı itibariyle geneliyle maçın genelinde doğru yaptığımızı düşünüyoruz. Bir tane zaten çıktığında, geniş alana çıktığında kenar ortadan golü yedik. Sonrasında gene özellikle oyunda bir iki tane değişiklik yaparak oyuna tamamen sahip olup oyunun içinde devreden önce golü bulduk. Final yapamadığımız final pasları vardı. Ekstra geçişlerde yakaladığımız var. Tercihlerimizi kullanamadık veya attığımız suçlar sonuçlanmadı. İkinci yarı itibariyle oyunu biraz daha domine ettik. Gene baskılarımız bu anla devam etti. Özellikle topa gene daha fazla sahip olduk. Ama daha etkin, daha fazla pozisyon olması lazım. Rakipten belki daha fazla pozisyon var. Onların da ikinci yarı itibariyle kenar ortasından bir tane yakaladıkları pozisyon var. Onun dışında ikinci yarı itibariyle bizim sayısal olarak pozisyona biraz daha, pozisyonumuz daha fazla. Biraz daha burada kalite, biraz daha hız, biraz daha problemi çözmeyi yaşamamız gerekiyordu. Evet, bugün senenin son maçını kazanmak istiyorduk. Kazanmak için de hafta içi de bugün de bence oyun olarak kazanmayı belki rakipten bir tık daha fazla hak etmiş olabiliriz. Ama iki tane planı olan takım, organizasyon olan takım, oyun içindeki formasyonlar değişik yapan takım karşılaştı ve bugün berabere bitti. Ve bu süreç yeni yıl olurken şu süreç beraberlik maçıyla kapandı. Yeni sezonu kapatıp yeni bir beyaz sayfa açmak istiyorduk. Tabii ki gene bunu deneyeceğiz. Şu an itibariyle geldiğimiz günden itibaren oyun organizasyonunda biraz ilerleme var. Daha kalitemizi arttırmamız lazım. Daha hızımızı arttırmamız lazım. Onun için çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bugün oyuncular kazanmak istediler sonuna kadar. Ama kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi herkese aynı zamanda iyi seneler, mutlu seneler, daha sağlıklı seneler hepimize, hepinize diliyorum. Umarım 2024 ülke adına da hepimizin adına, Trabzonspor adına iyi bir başlangıç olur.
Haluk Bey.
Haluk Ayıldız. Hocam Abdülkadir Ömür yine bu sezon ikinci kez oyunda alındığı sırada yuhalandı. Artı Onuachu oyundan çıktı sırada da bir homurdanmalar oldu. Bu taktik gereği miydi?
Taktik değil, bir perform, hani o Ömür'ü mü soruyorsun, Onuachu mu? Ömür'ün yani Ömür bu yörenin çocuğu ve buna alıştı artık. Bence etkilenmemesi gerekiyor. Bir kısım alkışlıyor, bir kısım protesto edebiliyor. Taraftarımıza bu anlamda saygımız var. Onlar da fedakarlık yaparak gelip galibiyet görmek istiyorlar. Bunları anlayışla karşılayabiliyoruz. Ama sonuçta herkes iyi niyetli bir maçı kazanmak için her şeyini yapmaya çalışıyorlar. Onuachu, evet, bu takımın ve bizim önemli oyuncumuz. 75. dakikaydı galiba orada aldığımda oyundan. Bugünkü çözüm noktalarında topu tutabilmek, Onuachu topu tuttuğu zaman Trabzonspor başka bir oyun oynuyor. Tutamadığı zaman başka bir oyun oynuyor. Bugün o top kayıpları çok fazlaydı. Bu bize rakibe top geçti. Ben de bu anlamda rakibin arkalarında koşuda fırsatlar vardı. Daha oraya koşu yapabilecek, daha takım savunmasına yardım edecek, hem de fiziksel olarak daha iyi olabilecek Destan'ı. Yani bu taraftar Destan'ı da istiyor, görmek istiyor bir gelişim içinde. Tercihimiz taktiksel amaçlıydı. Aynı zamanda da dediğim gibi performans fizikselde baskılardan düşmeye başlamıştı. Bu şekilde değerlendirdik.
Başka soru var mı? Turgay Bey.
Turgay Beşyıldız, Yeni Çağ Gazetesi.com. Hocam Onuachu zaman zaman çok yalnız kaldı. Yani Trezeguet ve Visca'dan belki zaman zaman istediği topları alamadı. O arada oyundan çıktığı dakikalarda acaba Enis Destan'la beraber hiç çift santrfor oynatmak aklınızdan geçti mi? Ya da niye geçmedi düşünmediniz?
Rakibin merkezde nasıl bir pozisyon aldığını, orta sahanın merkezinde aldığını şöyle bir hatırlatayım size.
Evet, teşekkürler.
3-2-2 formasyonunu merkezde alıyor Başakşehir takımı. Ve bu şunu oluşturuyor. Mevcuttaki orta sahandan bir fazlayı, eğer bir de 4-4-2'deyken iki fazlayı oluşturur. İki fazlayı oluşturmak şunu oluşturur. Eğer bak <laughs> 4'e 2 rakip sana merkezde boş şey sağlar, üstünlük sağlar. Ve bu senin aynı zamanda kalene gelmeni sağlar. Senin kalene doğru gelmeni sağlar. Oradaki bir matematiği anlatmaya çalıştım. Rakibin analizini yaptığımızda buydu bizim aslındaki temel şeyimiz bu. Çünkü oyun bizim elimizde gidiyordu. Oyundaki değişiklik amacımız tamamen birebir de değişiklik yapmaktı. Orta sahadaki bu sayısal üstünlüklerini etkilemekti.
Ben teşekkür ederim.
Serkan Bey.
Serkan Genç, Kadırga TV. Hocam bugün Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'la Trabzon basını olarak bir araya geldik. Tabii başkanı bulmuşken transferi de sorduk tabii ki. Bu noktada Nwakaeme ile ilgili Sayın Başkan şu ifadeyi kullandı. Biz görüştük, hocamız da görüştü. Bu bir teknik konu. Hocamızdan onay gelirse durumu değerlendiririz. Onay vermeyi düşünüyor musunuz hocam?
Ya Tony ile ben yani buradan ayrıldıktan sonra da yazında buraya geldikten sonra da iletişim halinde olan birisiyim. Hatta böyle bir esprisini de anlattım biliyorsunuz. Yazdaki süreçle alakalı. Tony yani burada çok saygınlık gören birisi. Bunun Tony veya bir başkası kim olursa olsun Trabzonspor menfaatleri doğrultusunda bir şey olacaksa bunu değerlendirmesini yapabiliriz. Tony iletişimde olduğumuz birisi. Bunu bakacağız zaman şu an itibariyle bizim sayımız biliyorsunuz dolu. Fazlası da var aslında. Bu bir kere boşalması lazım. Hatta dışarıda fazlamızın sakatlığı var biliyorsunuz Ors için. Onun boşluk yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bu süreç bunun üzerinde çalışarak devam ediyor.
Başka var mı soru? Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi seneler tekrar.
Hocam takım izni ne zaman çıkıyor? Belli oldu mu?
Çıktı. Bugün şu an itibariyle çıktı. Perşembe günü akşam antrenman var.
Tamam.
İyi akşamlar.